YKS 2025 bitti, artık sonuçları heyecanlı bir şekilde beklediğinizi biliyorum. Bugün TYT'de sıralamalar nasıl olacak diyeceğiz. Yığılma nerelerde önemli olan o. Tekrar bir küçük bir hatırlatma yapayım. Yığılmaya yakalanmazsanız bize göre bakalım 2-3 günde aldığımız bilgiler böyle ama bize göre yığılmadan kaçarsanız 2024'ten daha iyi sıralamalar geliyor gibi duruyor. Yani ilk izlenimler bu şekilde. Hocam yığılmaya yakalanırsak gene de geçen seneden çok kötü değiliz. İçinizi ferah tutun. Çok kötü bir durum yok. Bakın sıralamalardan korkmayın. Ben bunu geçen sene de söyledim. Bazı arkadaşlar tepki göstermişti ama sıralamalardan korkulacak bir şey yok. Önemli olan doğru tercih yapmamak. Doğru tercih yapamazsan açıkta kalırsın. Tamam, sıralaman çok kötü gelebilir belki ama yap doğru tercih. Üniversite kazanmak göreceli bir şeydir. A planı, B planı, C planı dediğimiz şey zaten tam bu değil mi? A olmuyorsa zaten sınırdasın. Kaç bekliyorsun kendini? Hocam ben kendimi 150 binlerde bekliyorum. Hukuk fakültesi acaba kazanabilir miyim? Ya 150 binlerde kendini bekliyorsan 100 bine girmen çok zor gibi gözükmüyor mu? O zaman B plan sanki sınıf öğretmeni, psikoloji, PDR'e bakacaksın. Araştırmalarını yapacaksın. Önemli olan doğru tercih yapmak. TYT'de hangi netlerde yığılma var? Bir bakalım şöyle bir. Şimdi gel birlikte videonun sonunda aynı akılda buluşmaya çalışalım. Aynı şeyde doğru, hoca doğru söylüyor dedirtmeye çalışayım sana. Öyle kafamızdan uydurma yapmıyoruz. Çok canlı yayın yapıyoruz. Bilenler biliyor. Günde 3 defa canlı yayın açıyoruz. YouTube'a videolar, yorumlar geliyor. Kendi koçluk yaptığımız öğrenciler var. Her gün WhatsApp koçluğumuza yeni yeni öğrenciler katılıyor. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Netlerde düşüşlük var vesaire. Şimdi Türkçe geçen seneden geçen seneye yakın. Tamam, geçen sene eleyici sorular vardı ama hadi geçen seneye yakın diyelim. Netlerde aynı kafa kafaya edelim. Sosyal bilimler çözülebilirliği bu sene vardı. Hem tarih hem coğrafya hem felsefe. Biraz felsefe zordu. Özür dilerim, orayı toparlayalım. Dinde de yapılabilecek sorular vardı. Fen bilimlerinde eleyici nokta olabileceğini düşünüyorum. Niye hocam? Çünkü zaten yarınız fen bilimlerinin sorularına bakmıyorsunuz bile. Sadece TYT'ye girenler sözel kısımları bakmıyorsunuz bile. Eşit ağırlığın çoğu bakmıyor. Sadece sayısalcılar fen bilimleri genelde TYT'den çözüyor. Burada hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Hocam matematikten bahsetmediniz. Çünkü matematik gerçekten bu sene zorlayıcıydı. Ya ne demek istiyorsunuz hocam? Gel şimdi TYT'de yığılma nerede var? Birlikte bulmaya çalışalım. Türkçeden orta derecede bir çalışan öğrencinin 20-25 bandında yaptığını düşünüyorum. Bak iyiler zaten 30'un üstü, 35'in üstü, at kenara. Bu 35 Türkçeler yapanların çoğu matematikte çözüyor. Çoğu sosyalde full'e yakın da yapıyor. 20 ile 25 arasında. Hadi 25'i alalım buradan. Sosyal bilimlerde felsefenin zorluğu birazcık da orta çalışma dersek burada 12-13 netlik, 12-13 netlik bir net çıkartırsak 37-38. Birazcık sayısal yaptığımız zaten matematik zordu. Hiç açmayanlar bile var. Yani maksimum sanki 40-42'ye gidiyorum. Ama Türkçe'de 20-22 bandı. Sosyal bilimlerde 10 bandı 32. Birazcık da sayısal 35. Yani yığılma TYT'de 35'te 41-42 arasında çok yüksek bir şekilde gözüküyor. Hocam 45'in üstüne çıkanlar rahat eder mi? Sağlık bölümleri için büyük bir adım atacakmış gibi hissiyatımız var. Yani gidişatımız bu yönde. Ama tekrar söylüyorum. Bak eğer Türkçe'de 30'u yapabildiysen, sosyal bilimlerde 15'i görebilirsen TYT için bir adım attın. Biraz da sayısal koyduysan o yığılmadan kaçtın. Hocam yığılma videonuzu izlemedim. Tekrar bir anlatır mısınız?
Yani beklediğin netlerle beklediğin sıralamanın gelmemesi yığılma demektir. Bize şimdi sonuçlar açıklandığı zaman şöyle denecek. Hocam 2024'ten çok uzağım, hiç alakası yokmuş. Bir de gelecek diyecek ki hocam 2024'ten çok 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 daha iyi geldi. İşte hiçbir yıla benzemeyecek derken bundan bahsediyorum. Yığılmaya yakalanmazsan çok iyi bir sıralama seni bekliyor. Yığılmaya yakalanırsan da ense karartmak yok. Orada da geçen seneye yakınız. Bence geçen seneden de daha iyi olabiliriz. Az katılım az da olsa etkili olacak. Soru işaretleri var bu konuda ama az da olsa etkili olacağını tekrar, bu bir sıralama sınavı. Niye rakiplerin azaldığı zaman sıralamalara etkisi olmasın ki? Tabii ki de olacak. İçinizi ferah tutun. Bu süreçte yanınızda olurum. Tercih koçluğum yoğun bir şekilde geçiyor. TikTok profildeki kurumsal WhatsApp numarasından bir bilgi alıp devam edip etmeme ya da başlayıp başlamama size kalmış bir şey. Hepinizi seviyorum. Ense karartmak yok. Az nette de çok iyi işler yaptığımızı geçen sene de söyledim. Bu sene de elimden geldiğince söylüyorum. Az netle çok iş yapmaya çalışacağız. Bu taşın suyunu çıkartacağız. Tercih döneminde de elimizden geleni fazlasıyla yapacağız. Önemli olan gerçekçi hedef, doğru tercih. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğenmeyi, bu kritik süreçte bizleri takip etmeyi unutmayın. Kolaylık.